Bak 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 bak.
Herkes Herkese merhaba arkadaşlar.
Bak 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 bak.
Yanımda kırmızı beyaz bir tavuk var. <laughs>
Bak bak bak. Bak bak bak.
Bugün oyuncaklarımızın hepsini getirdik. Biraz ayıklayacağız. İnci Sare izin verirse tabii kırıkları, dökükleri ayıklamamız lazım. Her yer oyuncak dolu. Hep birlikte oyuncaklarımızı ayıklayalım.
Aa.
Olur mu? Ve oyuncaklarımıza bakalım. İnci Sare ile dünyanın oyun ne?
Bak bak. Bak bak bak.
<laughs> İnci Sare ve dünyanın nasıl oyuncakları var? Pardon pardon tavuk ve dünyanın.
Bak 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 çocuğum.
Çocuğunu getirebilirsin. İnci Sare'nin bir çocuğu var arkadaşlar.
Bak bak bak. Bak bak.
Ay tavuk düşüyordu. <laughs> Göster bakalım arkadaşlara çocuğunu tanıt.
Bak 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 bak. Adı Elif Çiçek. Soyadı Çiçek, ismi Elif. Ve iki yaşında çocuğum bildiğiniz oyuncaklardan ama ben çocuğum yok. <laughs> Bak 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 bak.
İnci Sare onu çok seviyor. Sabahları kendi okula giderken onları okula götürüyor. Ben okuldan alıyorum.
Üç tane daha çocuğum var. Onlar da şu an biri şurada yatıyor ama göremezsiniz.
<laughs>
Arkadaşlar ben İnci Şahin, çocuğu Elif Çiçek. Hoppa, hoppa, gelsin.
Evet, İnci Sare'nin çocuğunu görüyorsunuz.
Tabii ki bir kız, o zaman Elif koymazdım. Kız, kız, kız çocuğu. Siz kız çocuğunuz olsaydı ne yaparsınız?
Adını ne koyarlardı acaba İnci Sare?
Adını yorumlara yazın. Erkekse de erkek ya da kız de, kız ve erkek olursa cinsiyeti hangisi yazın. Benimki kız.
<laughs> Şimdi İnci Sare o zaman oyuncaklarımızı boşaltıp neler var neler yok bakalım. Hazır mısın?
Yeah, evet ben büyümüş.
Hadi bakalım. Ya hazır mısın?
Konuşuyor da bakın.
Döküyoruz. Önce küçük kutumuzu dökelim. Bir, alkış.
Ve
İki, üç. Hepsi darmadağın arkadaşlar. Küçükler, büyükler.
Aa, arkadaşlar bu arada benim damat ve gelin oyuncağım var yeni.
Damat odamdaydı, görmüştüm. Koş getir gel oyuncaklarını.
Tamam bekleyin.
Ben de büyük kutuyu boşaltayım. Burada böyle legolarımız var. Bunları şu an açmayalım. Kenarda dursun. Burada neredeyse bütün çocuklarda olan doktor çantamız var. Çok iyi hatırlıyorum. İnci Sare bunu isterken inanılmaz bize tuttu. Evet aşkım. İstiyordu, tutturmuştu.
Geldik. Damat da geldi bakın.
Dökeyim mi? Sen gelini göster, ben büyüğü de dökeyim.
Gösterdim.
Arkadaşlar bu da karton bardak. Bilin bakalım kimin en sevdiği oyuncak? Tabii ki Dünyoş'un. O kadar oyuncak var.
Çünkü benim çocuğum.
Pet bardaklarla oynamaya bayılıyor değil mi İnci Sare?
Evet.
Şimdi öbür kutumuzu da dökelim. Neler var neler yok bakalım. Böyle. Dünya.
Dünya. Tavuk. Dünya uçtu. Dünya bak.
Deliler gibi bağırıyor.
Aa.
Ay şunu bana versene.
Ay.
Şu karavanı.
Karavan nerede? Burada.
Ne benim?
Arkadaşlar içinden gözlük bile çıktı.
Benim.
Dırıt dırıt. İnci Sare'nin gözlüğü.
Benim ha. Anne benim şeyimi de ver gör.
Oy. Oy.
Şeyimi.
Oy. Saçımı taktım takamadım.
Anne şunu ver.
Bu da İnci Sare'nin çantası arkadaşlar.
Arabam.
Evet sen hazırsın bayrama.
Arabamı ver. Anne.
Bayram çocuğu gibi.
Ya anne.
Ah. Dünya nasıl bakıyor? <laughs> Evet. Hadi bakalım bunları nasıl ayıklayacağız? Önce bence bebeklerimizi ay ayıralım. Bir sürü bebeğimiz var.
Ver karavanı mı?
Bebeklerimizi bir ayıralım. İnci Sare beni duyuyor musun? Oyuncakların arasından Pepsi bile çıktı arkadaşlar. Çünkü dünya oynuyor. Yapacak hiçbir şeyimiz yok.
Uyuyoruz artık.
Ay darma duman gözüküyor değil mi? İnci Sare bebeklerimizi ayıklayalım mı? İnci Sare hemen oyun kurmaya başladı bile.
Evet.
Önce bebeklerimizi ayıklayalım. Şu küçük kutuya Şu küçük kutuya Barbie bebekleri, normal bebekleri falan koyabiliriz bence. Öbür kutuya da geri kalan sağlam oyuncakları doldururuz.
Anne.
Evet.
Anne lütfen Barbie eşyalarını da.
Tamam, Barbie eşyalarının da çantaları var, ayakkabıları var, elbiseleri var. Hadi şimdi bebekleri ayıklayalım önce.
Ben
Şöyle bir kenara ayıklayalım bebekleri. Ben sana vereyim, sen kenara koy, olur mu?
Evet.
Koy öyle kenara bebekleri.
Ben kendi oynadığım bebekleri atmayacağım.
Al bakalım. Oy, kafası çıktı bebeğin arkadaşlar.
Zaten kopuktu o.
<laughs>
Zaten böyle kopuk çok çirkin kaldı.
Kızlar siz elbisenizi niye çıkardınız? Hemen size elbise giydirelim. Dırıt dırıt. Dırıt dırıt. Dırın dırırın.
Dın dın dın.
Dırın dırın.
Evet aferin, bu çıkarmamış, o ikisi de çıkarmamış.
Evet, elbiseler çıkmaz kızlar. Evet, o çok güzel oldun maşallah. Atma canım, evet, güzelce bir sırala onları.
Tamam.
Bebekleri bildiğiniz fırlatıyor. Çoğu bebek elbisesi bir yerde, ayakkabısı bir yerde, kolu yok mesela, kolu nerede, saçları darma duman.
Evet.
Yazık değil mi bu bebeklere?
Ben yapmadım, kendileri bozuyorlar.
Kendileri mi? Siz neden saçınızı başınızı bozuyorsunuz bakayım?
O ben, ben onların saçını açıyorum, dağınık dağınık çıkıyor, bana ne?
Size gidi size gidi. Evet. Yapacak bir şey yok.
Sen de buraya git bakayım, çünkü ne gebek açına.
Dünya çok güzel oldun. Tak tak.
Ya anne.
Al bakalım.
Ya anne bu benim çocuğum.
Çocuğun mu? Sen çocukların oyuncaklarının içine atmışsın. Al bakalım.
Ya anne sen attın.
Al bakalım.
Bana ne bana?
Ne zaman attım?
Ben koydum oraya.
Al bakalım.
Tavşan kızla ben oynayacağım.
Tamam, önce bebeklerin hepsini bir ayıralım. Ne var ne yok görelim. Şuraya bak, darma duman her yer.
Tamam. Bebeklerimi koyayım.
Aa, bu dünyanın böyle bebek oyuncağı. Ses mes çıkarıyor ya, dikkatini çekiyordu değil mi?
Sarlamaç.
Ne?
Sarlamaç.
Ne?
Sarlamaç.
Sanganaç mı? O ne kız? O ne kız? O ne kız?
Sallanan oyuncak demek istedim.
Sallanan oyuncak mı?
Evet.
Aa,
Denem denem.
Anahtarlığım bile burada. Anahtarlığın burada işine. Kopmuş bir de. Yazıklarım olsun.
Ben koparmadım babam.
Baban kopardı değil mi?
Evet babam. Anne benim öbür unicornumu da versene.
Ah ah. Nerede? Bu bebeklerin kıyafetlerini bulup giydirmek lazım.
Ay unicornum var.
Nerede?
Burada bir tane bir tane daha vardı.
Buluruz şimdi. Ünal'a söyleyelim. Benim anahtarlığımı kopardı gibi hemen bana bir anahtarlık alsın. Tamam mı İnci Sare? Nasıl kopardıysa hemen alsın.
Tamam. Ben de ben diyeceğim ki şey unicornumu kaybettiysem hemen bana yeni bir unicorn oyuncağı alacaksınız diyeceğim.
Evet. Yavaş yavaş aşkım.
Bakın benim Hacı Yatmaz'ım da var. Aa, iki tane vardı, şöyle göstereyim. Hello Kitty.
Gel gel geriden göster.
Bir tane daha vardı.
Gözükmüyor öyle.
Bir tane daha vardı ama kaybettim.
Evet ama çok tatlılardı. Ufacıklar böyle iktiriyoruz yatmıyorlar. Zaten Hacı Yatmaz'ın özelliği o da. İnci Sare ben başka Barbie bebek elbisesi bulamadım. İki bebeğimizin daha üstünü giymesi lazım. Nerede elbiseler?
Bak burada.
O kuyruk kız. Deniz kızı kuyruğuydu galiba değil mi?
Evet, deniz kızı kuyruğu.
Arkadaşlar bu arada İnci Sare çok fena hastaydı. Ateşlendi. Böyle beş gün, tabii dört beş gün ateşimiz sürdü. Çok dikkat edin.
Dört beş.
Ellerinizi güzelce yıkayın okuldan gelince, değil mi İnci Sare'cim?
Evet. Ah.
Güzel güzel sabunlayın. Bolca meyve yiyin, sebze yiyin.
Evet.
Anneniz size ne pişiriyorsa hayır demeden yiyin.
Evet, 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 evet.
Evet, evet, evet.
Her şey evet.
Yemeklerinizi güzel yiyin, ellerinizi tertemiz tutun.
Evet, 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 evet.
Bir de okulda çok böyle arkadaşlarınıza sarılmayın ki birbirinize hastalık geçmesin, değil mi?
Evet, evet, evet.
Tavuk başladı gene. Al bakalım.
Evet. <laughs> Tamam, alayım.
Tamam alayım. İnci Sare'ye serum taktılar arkadaşlar.
<laughs>
İnci Sare çok cesaretliydi ama ilk anlatmak ister misin?
İlk o kadar çok ağladım.
Azıcık daha yüksek sesle anlat.
Kıyametler koptu. Sonra ilk önce o kadar ağladım ki kıyametler koptu. Sonra bir anda kustum. Hiç acımadı.
İlk acıyacak sandı. İstemiyorum, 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 takmayın.
Sonra, sonra ne oldu biliyor musunuz? Çıkarırken bir kan aktı yandan, o kadar çok kanım çıktı ki.
Ama biz bastıramadık.
Evet, bastıramadık.
Hemşire ablası bize koluna iyice bastır dedi. Elinden mi almıştı?
Evet, elimden.
Kolundan bulmuşsunuz, elinden değil mi? Koldan bulamadılar, elden aldılar.
Elden şuradan çok fazla bulmuşlar. Aldılar.
Evet. Ama sağlık için doktorlar, hemşireler ne diyorsa yapmak zorundayız. Çünkü ateşimiz düşmüyordu. Serumu verdiler, kızım hemen iyileşti. Şuruplarını da güzel içti ama ayrıca.
Of çok kötüydü ya.
Değil ya.
Çok kötü acıdı şeyi çekerken.
<laughs> Çıkartırken değil mi?
Evet.
Ama bunların hepsi iyi olmamız için tabii ki. Bu bebeğin elbisesini bulamıyorum.
Evet bunları da giydir.
Bu bebeklerin elbisesi bulamıyorum. Bunlar bir kenarda dursunlar.
An Çıplak bebekler gibi.
Buldukça giydiririz.
Anne bak bunun da yok. Al bunu da.
Aa, onun da yok. İnternette bebeklerimiz niye böyle, kiminin kolu yok, kiminin bacağı yok.
<laughs> Anne ben koparmıyorum, oynamayayım.
Yazık bunlara. Bak bunun da bacağı yok. Ha, varmış. Kız bu nasıl bacak?
<laughs>
Safinaz. Bu ne? <laughs> Çubuk kraker bacak. <laughs>
Anne sen bana hediye aldın onu.
Ben mi almıştım bunu?
Evet.
Nasıl bir bebek almışım? Bana da yuh yazıklarım olsun.
Yuh anne.
Bana da yazıklar olsun gerçekten. Size piyano çalıyorum.
<laughs>
<laughs> Oo, İnci Sare Hanımlar da buradaymış. <laughs> Oo, Dünya Hanım siz de mi buradasınız? Hayret, Dünyanın bugün nasıl sesi çıkmıyor? Çok şaşkınım. Sen şaşkın mısın?
Hayır.
Hayır.
<laughs>
<laughs> Yeter artık canım.
Bak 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 bak.
Tavuk. Tavuğa geldiler. İnsan biz hiçbir şey toparlayamadık. Ay Dünyoş.
Bak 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 bak.
Aa, arabalarımızı şöyle koyalım.
Bak. Bak orada da.
Dur dur böyle dizelim. İnsan güzel dizelim lütfen.
Burada da araba var.
Tamam koy. Bu da şeydi arkadaşlar. Köpük tabancası. Böyle altına köpüğü dolduruyoruz.
Ben köpük tabancası değil.
O ucu nerede bunun?
Baloncu.
Aa, baloncuk.
Ay bunun ucu yok.
Yok muydu? Böyle miydi? Emin misin?
Evet. Evet.
Hayır, ucu vardı sanki.
Ya anne yok. <laughs>
Dön böyle.
Tavuğun ucu olmaz. <laughs>
Peki.
O tavuk o yüzden.
Biz bu oyuncakları... Aa, bir elbise daha buldum. Nasıl toplayacağız acaba? Çok merak ediyorum.
O Ayşe'nin de Ayşe Toş.
Yapacak bir şey yok. O onun
Ya Ayşe Toş'u da.
O onu giydi. Bu da bunu giydi. Elbiselerini paylaşsınlar.
Anne Ayşe Toş'a Ayşe Toş.
Tamam, şu an değiştirmeyelim aşkım.
Ayşe Toş. <laughs> Ayşe Toş.
Lütfen.
Ayşe Toş'a giydirseydik.
Aşkım dön böyle. Gel buraya otur. Bunu buraya, bu da hazır.
Arkadaşlar Ayşe Toş.
İnci Sare bu da hazır. Koyar mısın bebeklerin arasına?
Bebek. <laughs> Bebek kolu.
Ama böyle bebeklerimizi parçalamaya.
Bebek kolu. Ya anne ben parçalamadım.
Ben mi parçaladım?
Hayır sen parçalamadın, ben de parçaladım.
Ee, kim parçaladı?
Dünya.
Yok artık. Dünyanın gücü yeter mi?
Anne ben parçalamadım dünya.
Şu hazır bebekleri
Arkadaşlar bu Ayşe, bu kara kız, bunlar ikizler. Bunlar Ayşe, Elif, bu prenses, bu onun kardeşi Ece Su, bu um, bildiğiniz Ayşe, bu um, bu da güzel saç.
<laughs> Ece Su. Güzel saç.
Şaka, bu güzel saç. Bu kalpli, bu güzel saç. Bu beyin kafa. <laughs> bu bu da bunun annesi olduğu için bunun adı da prenses. Bu da benim lol bebeğim.
Cry baby.
Cry baby'm.
<laughs> Adlar karıştı.
Bu da şey, bildiğiniz yastık bebek. Bu tavşan kız. Bunun adı Elif. Bunun, bunun adı şey lol bebek. Bu ikisinin adı, bu turuncunun adı Rapunzel. Çünkü bunlar Rapunzel. Bu da bildiğiniz bebeklerden. Bunun adı da Ece.
Sen Ece ile Elif ismini çok mu seviyorsun? Bütün bebeklerin Elif Ece.
Evet. Bunun ismi de Gelin.
Gelin.
Bu da damat.
Oo.
Böyle yaptım.
Evet, şimdi mutfağa geçelim mi? Bir de mutfağı topladı İnci Sare.
Evet.
Hadi bakalım mutfağımıza da bakalım.
Evet.
Neler var mutfakta?
Arkadaşlar ben annemin yapamadıklarını düzelttim.
<laughs> Delirdi. <laughs>
Şu, bu şakacıktan burası burada. Pizza. Geçenler pizza. İlk önce şu şeylerimden bir şey unutmuş, unutmuşuz. Nerede o?
Ne unuttuk?
Mutfağımız.
Evet, onu dünya aldı galiba az önce.
Mutfak.
Burada Allah bardak da var. Burada bardaklarımız var. Burada mutfağımız var iki tane. İkisinde de, de musluk var. Şöyle çekmecesi var. Bunun burada tatlı çekmecesi. Burası, buraya pizza falan koyuyorum. Burası pizza yeri. Bunun çekmeceleri var. Eşyalarını kaybettim. Burada musluk. Burada bulaşık yıkanıyor. Şimdi geldik bunlara. Bu bildiğiniz tencere oyuncak. Bu şey işte ocak.
Evet. <laughs> Seni yerim.
Bu da öyle tencere oyuncak. Bu brokoli. Bu havuç. Bu da tatlı.
Evet arkadaşlar.
Bu patates.
Bakalım patatese.
Patates kızartması. Burada da suyumuz var, böyle su döküyoruz. Burada da tabaklarımız var. Böyle mavi tabak, böyle pembe tabak, böyle başka bir şekilde pembe tabak. Bir tane daha aynı tabak, bir tane de yeşil tabak var. Şöyle hemen bir daha toplayalım. Şöyle bunu da koyduktan sonra koyduk. Burada da çaydanlık var.
<laughs>
Burada üzüm var. Buraya koyalım.
Bakalım üzüme. Nerede üzüm?
Böyle.
Evet.
Burada pizzalarımız var. Çiğ şurada. Hemen buzdolabından alalım pizzaları. Hepsini bir tane. Bu da bildiğiniz klasik bebek oyuncaklarında.
Ah klasikmiş. Yerim klasik diyen ağzını.
Dünyanın bebek oyuncağı. Hadi gidiyoruz. Ve hepsini aynı yere aldım. Ve pıt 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 diye düşecek.
Ama öyle güzel gitmez bence. Değiştir yerlerini, dolana dolana gitsin.
Şöyle bunlar böyle çıkabiliyor.
Çevir ol. Yo, hayır hayır, çevir, çıkarmadan çevirebilirsin.
Ne?
Ha, çevir çıkarmadan. Hayır hayır. Tak hepsini. Heh. Çıkarmadan da yapılabilir.
Dur. Şöyle yapayım. Şöyle. Böyle takayım. Şöyle takayım. Tamam.
Oldu mu?
Evet oldu. Böyle asansör gibi bunu buraya getiriyorum çünkü tak diye ses.
Çıksın çıksın, bırak anneciğim. Bir daha at. Çekemedim öyle tuttuğun için. Evet. <laughs> Dünya bununla nasıl oynamayı öğrendi İnci Sare?
Böyle ben buraya koyuyorum koyuyorum. O da arkasından fırlatıyor.
<laughs>
Fişek gibi. Hop.
Evet, bu da dünyanın oyuncağıydı. Ablası ona öğretti çok güzel oynamayı.
Ve videomuzun arkadaşlar videomuzun sonuna geldik.
Sonuna mı
Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Abone olun. Evet.
Sizi seviyoruz. Görüşürüz.
Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın lütfen. Teşekkür ederiz.